Merhaba arkadaşlar, ben Cansu Çay. Hitit Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bu tercih dönemlerinde size yardımcı olabilmek adına Hitit Üniversitesi'nden ve Endüstri Mühendisliği bölümünden bahsedeceğim. Ve Hitit Üniversitesi neden tercih ettiğimden bahsetmem gerekirse, benim dikkat ettiğim konulardan biri okulumuzun hem akademik kadrosu hem de sanayiyle iç içe mi, yani mesleğe nasıl alışmamız gerektiği konusundaydı. Bu sırada Hitit Üniversitesi'nin Endüstri Mühendisliğini sayfasını incelerken aslında Hitit Üniversitesi'nin akademik kadrosunun ne kadar güçlü olduğunu, hocalarımızın kendi alanlarında uzmanlaşarak kendi alanlarında projeler yapması ve projeleri incelediğimde evet ya hani ben bu projeleri ben de katılabilirim, hocalarımız sayesinde bir proje geliştirebilirim olarak görmüştüm. Bunun dışında sanayi ile iç içe mi diye baktığımda uygulamalı derslerimiz sayesinde sanayiye gidip gelmemiz açısından mesleğe hızlı alıştık. Yani ben 3. sınıfta uygulamalı bir dersimiz sayesinde sanayiye gittiğimizde aslında teorik bilgilerimizin uygulamaya döküldüğünde daha net aklımızda kaldı ve mesleğe daha hızlı alıştığımızı gördüm. Bu uygulama bir dersimize giderken danışman hocalarımız da bizi destekleyerek gittiğimiz fabrikalarda adım adım nasıl veri tutabiliriz, bu verileri nasıl kullanabiliriz, bunlardan bahsederek aslında uygulamalı bir dersimizi en verimli şekilde kullanmamızı sağlıyorlar. Stajlarımızda da hocalarımızdan istediğimiz desteği alabiliyoruz. Yani bir problemi bulduğumuzda çözüme giderken aslında nasıl ilerlememiz gerektiğini, hangi adımları uygulamamız gerektiği konusunda desteklerini alabiliyoruz. Sosyal faaliyetlerinden bahsetmem de gerekirse voleybol takımlarımız olsun ya da film izleme etkinliklerimiz, kulüp etkinliklerimiz, bunun gibi faaliyetlerimiz bulunuyor. Yani her şeyimiz akademik kadro ya da böyle sıkıcı bir akademik hayatımız olmayacak. Eğlenceli bir arkadaş ortamı, hocalarımız olsun bu konularda bizi destekliyorlar. Kulüp etkinliklerimizde de farklı insanları getirerek aslında bizim onlarla tanışmamız, staj imkanları bulmamız, onlarla sohbet edip hani bağlantı kurarak ileride iş imkanlarımızı arttırmaktalar. Yani diğer bölümleri seçecek arkadaşlar için de şunu tavsiye edebilirim. Yani hani baktığınızda makine mühendisliğimizin 7+1 sistemiyle bir dönem fabrikalarda oluyorsunuz. Ve hani bu fabrikalarda olduğunuz süreçte hem işi öğreniyorsunuz hem de aslında okuldan mezun olmadan işinizi hazırlamış gibi bir şey oluyorsunuz ve meslek hayatına daha hızlı adapte olmanızı sağlıyor. Elektrik mühendisliği ve elektrik mühendisliğinde de aynı şekilde, bilgisayar mühendisliğinde yaptığım için gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum sizlere. Arkadaşlar aslında yani dönem sonu projelerimizle ileride bir iş yerinde nasıl proje yönetmemiz gerektiğini ya da hani bir problemimiz olduğunda nasıl başa çıkmamız gerektiğini aslında bize öğretiyorlar.
Şimdi endüstri mühendisliği bölümüne geçmem gerekirse, herkes size neden endüstri mühendisliği bölümünü seçiyorsun? Neden o? Niye elektrik makina değil? Genelde çünkü hep bir elektrik makina gözünde ama aslında endüstri mühendisliği harika bir meslek arkadaşlar. Çok geniş çalışma yelpazelerimiz var. Bunun sayesinde istediğiniz alana daha kolay ulaşabiliyorsunuz. Aldığımız dersler hangi alana ilginiz olduğunu daha kolay tespit edebiliyor. Teknik resim, işte yazılım derslerimiz, planlama, simülasyon, bunun gibi yöneylem gibi derslerimiz olduğu için hangi alana ilginiz varsa o alana yönelebiliyorsunuz. Ya da sanayiye gittiğinizde işte hangi alanda daha çalışmak daha zevkli geliyorsa o alana kaymanız daha kolay aslında. Yani kendinizi kolay bulabileceğiniz bir alan diye düşünüyorum. Yani endüstri mühendisi olarak amacımız en az maliyetle en çok verimi sağlatabilmek. Yani temel mantığımız bu. Ama tabii ki yani iş yelpazelerine göre değişebilir. İş bulamayacaksınız. Bunun gibi şeyler de söyleyecekler. Ben de tercih döneminde sizler gibi çok duydum bunları. İşte iş bulamazsın, çalışamazsın, orada kendini geliştiremezsin gibi. Ama arkadaşlar gerçekten iş kendinizi geliştirmekte bitiyor ve üniversitedeki hocalarınızın bilgisini ne kadar kullanabilirseniz. Şu an bizim en büyük imkanlarımızdan biri Hitit Üniversitesi'nde hocalarımızın hepsiyle birebir görüşme şansımızın olması. Hocalarımıza bir proje fikrimiz ya da farklı bir işlevimiz olduğunda gidip konuşabiliyoruz hocalarımızla. Projelerimizi, fikirlerimizi verdiğimizde hocalarımızla oturup geliştirme imkanımız da oluyor. Sanayiye gittiğimizde danışman hocalarımız desteğiyle daha hızlı adapte olmamız da sağlanıyor. Bunun gibi imkanlarımız bulunuyor. Ya sadece bu konularda değil, her konuda destekleyen bir akademik kadromuz var. Yani her konuda gidip konuşabiliyoruz hocalarımızla. Böyle bir avantajı var. Voleybol takımındaydım önceden. Voleybol takımında da yani farklı spor faaliyetlerinde yaparak aslında hani hem kafamı dağıtabileceğim bir ortam oluyordu hem de akademik hayatımı düzenli bir şekilde yönetebileceğim bir alan oluyordu. Seminerlerde kariyer planlama derslerimiz ve normal kulüplerin etkinliklerinde gelen seminerdeki kişilerle hocalarımızla beraber staj imkanlarını kovalama ve onlarla iletişimimizi kurmamızı sağlayan hocalarımız oldu. Yani yakından da iletişim kurabiliyoruz. Stajla da onlara başvurabiliyoruz. Bu yüzden staj bulma konusunda da bölümümüz olarak çok bir sıkıntı yaşamıyoruz ve çıkan bütün arkadaşlarımızın iş bulduğunu da söyleyebilirim. Çünkü öncesinde uygulama 1 ve uygulama 2 derslerimizde sanayiyle iç içe olduğumuz için belli bir tecrübe edinebiliyoruz ve hani bizi iş hayatına nelerin beklediğini ya da nasıl ilerlememiz gerektiğini, hangi alana ilgimiz olduğunu bunları görebiliyoruz. Bu yüzden de çok büyük bir avantajı var okulumuzun.
Hani hangi alana ilgimiz varsa bizi bu konuda destekliyorlar. Hani bu alana yönelebilmemiz için. Ben yazılım alanına ilgili olduğum için endüstri mühendisliği yanında bilgisayar mühendisliği de çap yapıyorum. Okulumuzun böyle imkanları da var. Yan dal ve çap yapma imkanlarınız da var. Bunları da kullanabilirsiniz. Hocalarımız, yani endüstri mühendisliği hocalarımız destekliyor zaten. Hani yan dal ya da çift ana dal yaptığınızda o bölümdeki soramadığınız soruları da gelip kendi hocalarımıza sorabiliyoruz. Onun harici seminerlerde, fuarlarda aktif olarak rol almanızı sağlıyorlar. Hocamız yeni açılan fikir atölyemizde de faaliyete geçebilecek projelerimizi hocalarımız sayesinde, yani onların destekleri sayesinde ve fikir atölyesindeki danışman hocalarımız sayesinde bunları faaliyete dökerek, yani aslında projemiz görünürde nasıl olacak bunları bilerek ya da o proje ekstra bir oradaki yani fikir atölyesindeki danışman hocalarımızla üzerine daha ne ekleyebiliriz ya da bunu hangi fabrikayla işbirliği halinde çalışırsam aslında daha da geliştirebilirim gibi imkanlarımız da var. Dediğim gibi arkadaşlar, Hitit Üniversitesi'ni seçecek arkadaşlar için iletişim bilgimiz Hitit Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde WhatsApp numaramız var. Oradan hocamızla daha ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Bunun harici sizi de aramızda görmeyi çok isteriz. Benimle de her zaman iletişime geçebilirsiniz. Eğer aklınıza takılan farklı bir sorular varsa yorumlarda da sorarsanız ben de oradan yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Şimdiden görüşmek üzere. Sizi aramızda da görmekten çok mutlu oluruz.